Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Avrupa'da ilk arabamı aldım. Sizce kaç maaş ile orta derecede bir araba Avrupa'da almışımdır? Şimdi videoyu burada durdurun ve tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Aslında Avrupa'da bir maaşın yarısı kadar bile bir araba alabiliyorken Türkiye'de aylar hatta yıllar sonrasında biriktirdiğiniz para ile ancak bir araba alabiliyorsunuz. Şimdi sizlere aldığım ilk arabamı göstereceğim. Peugeot üç yüz sekiz iki bin on dört model. Arkadaşlar ben dört aylık bir çalışma sonrasında bu arabayı aldım. Fiyatı altı bin beş yüz euro. Şimdi aynı arabanın T L bazındaki fiyatına bakalım. üç yüz elli bin ila dört yüz on bin dört yüz bin arası değişiyor. Türkiye'deki aldığım arabanın T L fiyatı. Şimdi altı bin beş yüz euroyu T L'ye çevirelim, bozalım, bakalım ne kadar yapıyor. altı bin beş yüz çarpı on yedi virgül seksen dört. Toplam ise T L'ye bozduğumuzda yüz on beş bin yapıyor arkadaşlar. üç yüz elli bin bölü on yedi virgül seksen dört yapıyor.
on dokuz bin euro yapıyor arkadaşlar. Yani bu arabanın T L fiyatıyla Avrupa'da üç tane alabiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Ben dört aylık çalışma sonrasında aldığım arabanın T L fiyatıyla burada üç tane, yani iki tane daha alabiliyorum. Gerçekten Türkiye'de araba alanlara Allah yardım etsin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, buna benzer videoların da gelmesini istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın ve takipte kalın.